Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tavuklarımız neden gürk yatmaz? Ee, bunlardan bahsetmek istiyorum. Birinci faktörümüz hayvanın cinsidir. Benimkiler Hint. Yani en çok gürk yatan tavukların birincisi diyebilirim. İkinci faktör ise hayvanların rahat olması. Böyle serbest gezebilmeleri. Üçüncü faktör ise doğal ortamda olmaları. Doğal dediğim işte yani sadece böyle pirinç geliştirmeye mi yiyerek, su içerek değil. Hayvanlar toprak yiyecek, solucan yiyecek, e, elma armut yiyecek, bu ana ağaçlardan yere düşenleri, kayısıları yiyecek. Bunlar falan çok önemlidir. Toprak da yer, yemeleri lazım. Dördüncü faktörümüz ise aydınlık bir yerde olmaları, ferah bir yerde olmaları. Serbest gezebilmeleri de çok e, önemli bir faktör. Bir de rahat edebilmeleri. Yani hayvanlar rahat olmalı, e, rahatsız edilmemeli. Yani sürekli böyle hayvanların yanına gelip de onu tutup da hani e, arka kısmında yumurta var mı diye hayvanın çatalını kontrol etmemiz yanlıştır hayvanın, eğer gerçekten de gürk yatmasını istiyorsanız. İkin, şimdi diğer faktörümüze geçelim ve sıcak bir ortamda olması. Bu gerçekten de çok e, yani şey önemli. Çünkü hayvan eğer kendi sıcaklığını yeterli bulmazsa daha çok sıcak yapacak, daha çok sıcak yapacak ve kendini haşlayabilir. Yani hayvanımız ölebilir yumurtaların üstünde. Kayıp yaşamayı da istemeyiz. Bir de hayvanlarımızın yeterli besinleri yiyebilmesi. İşte daha deminki saydığımız solucanlar, e, kayısı, yani bozuk çürümüş meyveler yere düşünce hani topraklar. E, tabii ki gene şöyle yemler vermeniz lazım ama bu arada bunların nasıl yapıldığı YouTube kanalımda var. Onu da izlemeyi unutmayın. Yemesi lazım yani hayvanınızın. Bir de yumurtaları almayın. Biriksin, ellemeyin, öyle biriksin. on on beş tane yumurtayı görünce zaten bu hayvanın içgüdüsünde vardır. Oraya emin olun ki gürk yatacak. Bunlar tavuklarda tabii ki de, diğer hayvanlarda nasıl oluyor bilmiyorum. Ee, bunlar zaten daha ferikler. Bir tek bu gürk yatarsa yeter. Bir de hayvanınızın yaşını doldurması lazım. Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Alperen'in Hobi Çiftliği kanalı.